Evet, maç sonunda F C Destroy takımından Hüseyin ve Ahmet'le birlikteyiz. Gerçekten müthiş bir karşılaşma izlettiniz. Çok jeneriklik goller var. Hüseyin, özellikle bugün Umut'la birlikte şov yaptınız. Müthiş bir maç oldu. Nasıl değerlendireceksiniz mücadeleyi?
Ee, güzel görüşlerin önce, güzel görüşlerin için öncelikle teşekkür ediyorum. Öncelikle de karşı takımı tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele verdiler. Çok iyi bir takımız. Bir bera- uzun zamandır beraberiz. Bu ligdeki ilk maçımız. Ee, gerçekten takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Her birimiz bulunduğu mevkide çok güzel işler çıkardılar. Ee, arkadaşlarım iyi oynayınca benim e, şey nasıl diyeyim ben sana, beni de yükseltiyorlar. Bu da oyuna yansıyor. Kendi oyunumdan da zevk aldım. Lige renk katmaya geldim diyebilirim açıkçası. Yani iki takımın ayağına sağlık. Çok güzel bir galibiyet oldu.
Teşekkürler Ahmet, sana dönelim. Bugün müthiş goller attın sen de. Çok iyi bir performanstı. Nasıl yorumlayacaksın?
Eyvallah, sağ olasın. Takım iyi oynayınca biz de iyi oynuyoruz haliyle. Bütün arkadaşların ayağına sağlık. Rakibin de ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. Hırgür çıkmadı. İnşallah sezon sonuna kadar böyle devam eder maçlar. Güzel bir şekilde.
Teşekkür ederiz. İlerleyen maçlarınızda başarılar.